Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar ben videodan önce denedim. Şu blok var ya, boşuna durmuyormuş. Yani ben bunu kırdım. Bunun üstüne yaptım ve ikidir yere düşüp düşüp durdum. O yüzden bir daha şey yaptım. Video dışında denedim. Şimdi bunun üstüne duracakmışız. Burada kırıp eşyalar gelecekmiş. Çok ya. Hemen crafting'imi yapayım. Ama bana ne? Bir de önceki oynadığım tek blok oyunu bittiği için yeni bir şey açayım dedim. Şimdi toprakta olduğumuz için onu da alayım. Tamam. Ne yapıyorsun tavuk? İyi misin? Allah. Ah be. Aa, o düştü. Senin yüzünden oldu. Allah. Acaba aşağıda kaç blok sonra ölüyorlar? Görür müyüm?
Ölmüyorlar. Ne oluyor lan? Tamam. Çok oldu biraz dur. Bir. Kralım sen düşme diye ben yapacağım burayı. Pardon kanka. Yanlışla vurduk. Yanlışla vurdum. Şöyle. Buradan orası kaç bloktur ki ya? 1, 2, ya bir dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 bloksa 7 bloktur abi. Bunu bir diye saysam. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hı, tamam. Sen yine oraya mı gittin? Sen bilirsin kanka. Ölme diye ben sana yer yapıyorum da. 1, 2, hatta 3 diye 4, 5, 6, 7. Allah belanı. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Bu da buraya gelmiş. Ne yaptın kralım? Sen şey yapacaksın, tamam mı? Şimdi artık buradan bile kırabilirim. Hatta sen de gelebilirsen gel kanka. Aa geldi. Şuraya da şunu koydum. Ne yapıyorsun? Bir dakika dur. Şöyle şuraya koy. Of.
Ne yapıyorsun ya? Tamam istediğini yap dedim de ya. Bunu yapma kanka. Tövbe tövbe ya. Aa, kırıldı. Sıkıntı yok ya. Şey kırıldı. Yani senlik olay yok. Yani bana baktın ya, o yüzden söyledim. Şimdi seni şöyle yapalım. Seni de şuraya koyalım. Şöyle dur. Aa tavuk, ah be. Bir de kazma yapayım, belki gerekir. Gelirsek kullanırım. Abi dur dur Allah aşkına. Niye böyle yapıyor? Ha tamam. Evet. Bir tane koyunumuz olduğu için yatak yapamıyoruz. Ama çıkarsa güzel olur. Bakalım. Ha. Ha. Güzel. Al işte. Hiçbir şey olmaz. Tamam. Yine 4 tane mi arttı? Yok, 6 tane arttı. Ha bak Allah'ım ya Rabbim ya. Abi sen niye böyle sizin doğru düzgün durmuyor ya. Aa sabah oluyor.
Oh my god. Yine başladı. Tamam. Burada artık büyük yani alan, hani yapılanı yapmazsın diye düşünüyorum. Tamam. Bu sefer ne yapayım abi bilmiyorum. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 blok yaptım zaten. Tamam. Tamam değil. Şunları koyduk mu? Tamam. Onu nasıl yaptım bilmiyorum gerçekten. Her neyse. Sen çok dolaşmaya başladın ya gerçekten. Bekle sana bir çözüm bulacağız. 3, 6, 9, 12, 11, 11. Bir dur, bir dur, bir dur. Bir dur Allah'ım ya, dur dur. Hayır dur, hayır hayır hayır, gitme, hayır. Hayır gitme, sen bir yapay zekasın, dur. Durabilirsin, beni dinle. Orada dur, orada dur. Tamam abi, çok iyi. Ha, ne yapıyorsan yap şimdi. Dur. Burayı değil, şuraya kıracağım. Tamam yani. Ne oldu lan? Dur. O da gelsin. Tamam yani. At abi bana ya. Bir tane zaten. Bana altı tane varmış. Ha kurbağa yani. Ben seni ne yapayım mesela şimdi kanka?
Tamam. <coughs> Bundan yap. Bir de bundan yaparsam. Allah. Yine yaptım. Okey. Tamam, bu hemen kırılınca hemen müdahale ederiz. Etmesine de bunlar gelir mi? Bu gelmedi. Abi Allah aşkına bir yapma ya. Lütfen dur bir ya. Niye böyle yapıyor ya? Hep bas bas. Aha. Su geldi bitti. Buz geldi. Dark biome. Biyoma gelmişiz. Hadi tamam doğru. Biyoma gelmedik. Çok pardon da. Ben bunu bununla kazarsam ama gelmez ki bu kanka. Amacın ne senin? Biyoma gelmişiz dedim. Pardon. Biyom zaten. Seni de sonra kullanacağım ama siz ikiniz çok lazımsınız. Şimdi ne yapacağız bu? Allah belanı. Bu sefer büyüdüğü için bence çok böyle sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. O yüzden ben bunu ve bunu oraya koyuyorum. Burayı da büyüteceğim. Burayı da büyüteceğim de 7 blok büyüteceğim. Ben niye bunu böyle yaptım? Evet. Ya büyük ihtimalle buraya yetmeyecek bu zaten. 7 blok falan büyütemem yani. Tamam. Abi işte tamam mı? Orası büyük sana göre yani bence. Çok da büyük değil ama büyük. Orada idare edersin sen. Ben bunu bununla kızarsam şey olacak ama neyse kızacağım. Yani taş yok, ne yapayım, taş illa verir herhalde. Maden tarzı bir şeye evet. Çok iyi.
Bir dakika ben şey yapayım. Diyelim ki bir şey geldi mi direkt atabileyim. Düşerse düşsün diyeceğim. Düşsün kanka. Şunu diyor. Miyav. Hatta oraya da ben koyayım. Tamam, çok iyi. Böyle yapalım. Şuraya koyalım. Şu diyortu da bir kullansın. Tamam. Şu artık toprak vermeyecek büyük ihtimalle yani. Diğerleri de düştü yere. Maalesef ki böyle yapacağız. Aa, toprak verdi lan. Verdi işte. 30. Yeter, tamam mı kanka? Sonra ne yapacağız biliyor musun? Bunu yapacağız. Başka hiçbir şey yapacağız. Tamam. Yolumuz var. Tamam. Hı. Hayatta gelmez ya.
Buna da yavaş kırıyoruz ya. Öf, iki tane var diye. İkisi de boşa gidecek. Üç tane oldu. Bu ne kanka? Buna hiç gerek yok ya. Gitsin o. Öldü. Tamam. Mükemmel. Tamam. <clears throat> Bir tane kemik içinde. Hop. Çakıl abi, yani hiç işime yarayacağını düşünmüyorum. Ama neden çakıl verdiğini sorabilir miyim? Al işte. Pardon. Çakıl düş kanka, hayda. Aha işte. Şunu da kır. Belki. Aha. Git ya. Tavuk. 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 Öleceksin kanka hiç bak. Neyse bana ya. Vallahi.
Aha bu da geldi. Gel ya, orada kal. Gel. Düşmezsiniz inşallah ya. Ya acaba onun içine girme şansım var mı şu an? Aferin lan sana. Dur. İçine gir. Hayır hayır hayır. Hayır, evet evet. Sen de gir, sen de gir. Hayır hayır. Oğlum ağzına. Dur dur. Hayır ya. Hayır kardeşim. Aa, böyle kalırsın orada. Öyle kalırsın orada. Üf, bu ne ya? Dur tavukçu. Öldürmek istemiyorum. Ya Allah'ım ya. Şimdi bir tanesini soktum, diğeri kaldı ya. İşime engel oluyorsun kanka, tamam mı? Bak gir içeri işte. İçeri gir ki bir şey olmasın ha. Dur. Dur. Gir içeri gir. İçeri gir. Vurdum mu vurdum. İlla gireceksiniz ki içine. Ya ben zoraki sokacağım ya da kendiniz gireceksiniz oğlum ben burada iş yaparken. O tavuk nerede? Tavuk sen daha akıllısın diyeceğim ama hiçbiriniz akıllı değilsiniz. Allah'ım ya niye böyle ya? Düşecek bak, düşecek. Bak işte senin yüzünden bak işimi yapamadım, tamam mı kanka? Anladın mı? Sen içeri gir. Aferin sana. En azından sen içeridesin. Ha bak sen de gir. Olay bitsin ya. Bak bir sen de gir. Diyeceğim ya sana. Şaka yapıyorsun ya. Orada mı durdun ya? Ha tamam. Öyle salak seni. Bekle be.
Ne gelmişti daha başka bir şeyler. Bak bir bak bak. Hayır hayır hayır. Evet bence de mi ha? Çok haklısın. Şuraya girsene. Of. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun.